Hande. <laughs> Küçük Hande. Ee. Haniymiş Hande? Bana bak annem, bana bak, telefona bakma. Gitme kız ayağına. Bir şey yokmuş orada. E o e. E o e. <laughs> Hani Hande? Abisi. Gel al bunu. Gel al bunu gel. Gel al bunu gel. Tuttum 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 tuttum. Hoppa. Pişt, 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 pişt. Kız bana bak bana.
Dondurucu soğuklarda bile
Haniymiş Hande?
sağlıklı. Seninle her şeye hazırım. Tüm eczanelerde.
Kız. Isırayım seni, ısıramıyorum da. Kız bana bak bana bana. Kız bana bak bana bana. Bak hele oraya bak. Kapatıyorum o zaman ben onu. Kapatıyorum telefonu. Kime diyorum? Kapatıyorum. Bakmıyorsun sen bana. Isırırım seni. Isırırım seni, ısırırım. Aha abisi geliyor. Abisi geliyor, abisi geliyor. Ne? Ne? Kapatıyorum. Tamam kapatıyorum hadi onu. Hadi kapatıyorum onu, kapatıyorum. Kapatıyorum onu, tamam mı?